Ben nereye geldim?
Bana.
Mucizeme, neşkoma, kızlarıma geldim. Ne yapıyorlar şimdi anneannesine? Neşkom'un elinden bol köpüklü Türk kahvesi.
Ay dedi ya artık o.
<laughs>
Ben Buğlem'e şey yapıyorum.
İlk önce bu mi?
İlk önce evladım derler.
Evet.
Önce evladım.
<laughs> Ee,
Saçların ama masada dolanmasın.
Çekil.
ama da çok güzel giydirmiş annesi onu, baksana. Pembe pembe tokalar. E, Neşkom'un tabii her zamanki gibi masada ne keki biter, ne poğaçası eksik olur evinde.
Ne poğaça.
Maşallahı var evladıma. İki tane çocuğu var, her taraf pırıl pırıl. Buğlem, senin bir de kilerin mi var? Sen bana dedin hani kiler yaptım anneanne.
Aha.
Gö- göster bakayım. Dolap yaptım kendime dedi. Dur bakayım, ben de geldi hani göreceğim dedim onu.
Dolabın üstünü çok çekmedim şimdi.
Bir görelim bakalım. Nesiymiş? Abo, burası senin mi bile?
Evet.
E bakkal gibi burası. Bak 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 neler neler neler.
Ama burası böyle açılıyor.
Ee, burada meyve suların mı?
Sodalar, meyve suları var.
Ee, oh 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 dolu dolu.
Bu da tam kapanmıyor yani.
Orada kekler var.
Kek.
Orada çikolatalar var. Orada bisküviler <laughs> var. Bisküviler dolu.
Abo, market gibi ya bu.
Evet.
<laughs> Bana anlatıyor anneanne, benim kilerimi değiştirdi annem yerini.
Ben marketi
He.
Daha kolay alıyorum. Kilerdeydi.
Evet.
Şimdi
buradayken bu tarafa çabuk gidiyorum. Ben oraya gidemiyorum.
zor gelir. Ama
Bakkal gibi.
Hani e, marketlerde dolap falan var ya öyle.
bir heh. E, e, aynısını yapmış annen sana.
Evet, Buğlem istiyor, ben yapıyorum.
Annesi erdi.
Şuraya da yapmışlardı ama orası küçük ya.
Eğer dediğini yapıyor. Neşko, şu görüntüye bak bakayım. Benim gözümden mi bulanık yoksa telefonun kamerası?
Gözümden bulanık.
Işıkta çekiyorsun ya.
Ondan mı?
Ondan.
Ee, değil değil mi kamerada?
Hayır hayır, ışıktan.
Anladım. Buğlem hemen gözümden bulanık. <laughs> Anneannesinin canı yavrum canı.
Anne sen çok mu koydun?
Çok koydum.
Çok koymuşsun belli.
Keki ne zaman yaptın?
Vallahi ne zaman Buğlem gelmeden bir gün önce mi yaptım? Buğlem geldiğinde mi yaptım?
E böyle çikolatalı olmayınca yenmemiş. Islak kek yapaydın hiç kalmazdın Neşko.
Kapış kapış gidiyorum ya.
Vallahi.
Allah!
Döktün mü?
Dökmedim. Kaşık döküldü.
Ah yavrum.
Anne anne sen.
Bağırma ya bak.
Bağırma da yamaç uyurken kahvemizi içelim Buğlem.
Eh kahvem. Abo maşallah subhanallah. Neşkom bu ne be?
Köpük.
Kahve.
<laughs> Kahve ama kahve değil bu kızım.
Lütfen.
Şu kahveye bak.
Kahve.
Bol köpüklü.
Anneannesi.
Şuraya bak şuraya. Bir de bayağı bir büyük. Kara bakırlar var ya eskiden.
Hmm.
Neşko.
Şey, soda açayım mı sana da?
Kara.
Açayım istersen benim midem iyi.
Soğuk var mı?
Soğuk yok.
He. Soğuk soğuk yoksa açma.
Burada su duruyor sodalar.
He.
Bura, orası soğuk değil çünkü burası soğuk.
Sen içeceksin değil mi soda?
Ben içeceğim.
İçeceksen ben de limon var mı?
Var.
Tamam limonunu içerim Neşko.
Boşaltayım mı?
Ehe. Biraz iş çıkaracağım sana.
Ya kahvemi yapacağım. Kızım uyanacak ya, sinir oluyorum şimdi.
<laughs> Evet.
Neyse sen içmeye başla, ben koyacağım sana.
Ee, süper süper.
Tadı nasıl bilmem anne ama.
Vallahi. Bismillah diyelim. Çok güzel.
Acı mı?
Hmm, hayır. Tam.
Bu kapağını ne yaptım ben?
Bak iç iç köpük bitmiyor Neşko, Neşkom'un kahvesinde.
Anne bunu en son dediğimde iki ay kahve yapamadım ben ama ya.
<laughs> Maşallah diyelim maşallah.
Desen ne olacak?
Nazar değmez inşallah. Her şey güzel yaptığı gibi kahveleri de Neşkom'un böyle. Köpüğüne kaymak gibi oluyor.
Azıcık eriseydi onlar bu limonun içinde.
Erimeden bırakmam ben.
<laughs>
Erimese de çok güzel yani.
Annesi onun beliklerini de örmüş. Pembe pembe takmış. Anneannesi de pek saç toplama şey yoktu. Sadece bir üstünü taradık, kuyruğu yaptık değil mi Buğlem? O kadar yeter.
Hı hı.
Anneannesi benim saçlarımı zor topluyordu.
<laughs> Saç toplamada pek iyi değilim.
Pek mi?
Evet, dağılmayacak gibi. Neşko sen bu işi biliyorsun.
Ne oldu ki?
Onu bunu bilmem bak. Üç yudum oldu içtim. Daha kahvenin köpüğünden hiç eksilme yok.
Hı hı.
Bu kadar da güzel olmaz.
Soda ne koyacağım?
Hı, tamam Neşkocuğum.
İçine de sıkayım mı limon?
Ee, sıkma sıkma yeter onun şeyi. Yamacımız uyurken dedik bir anne kız kahve içelim.
Evet. Babasıyla yavaş uyuyor şu an.
Uyusunlar.
Babam gelmiş miydi ki?
Kızım ondan haberi yok.
Var.
Var gelmiş mi?
Var ama yani değil mi? Yani
Bu da benim kahvem.
Senin duble kahvesi Neşkom şuraya.
Ben bununla içiyorum.
O iki fincan alır herhalde.
Almaz ya.
He?
Almaz bence, o kadar şey değil. Ama bununla çok güzel içiliyor anne. Bak bunu kırarsam eğer bu son kaldı. Bu takımdan alacağım kendime.
Ee,
Hangi?
bu aynıdır bence Neşko. Al kahve suyu.
O daha büyük.
Değil mi? <laughs> Karabakır gibi bu.
Sen onu nasıl içeceksin ne bileyim ben.
Şey, bugün ama kahve içmedim.
Ha.
Ha, Nescafe içtim. Türk kahvesi daha içmedim. Tam bir karabakır yapmışlar.
Kenarlarında sarı var ya.
Ee, altın sarısı.
Ben şimdi burada içsem,
İç iç sen rahatla kahven orada.
camı açsam üşür müsün?
Hı hı.
Ben üşürüm.
Bence üşümezsin.
Üşürüm.
Öteki tarafa geç o zaman sen.
Hı, güzelim benim.
Hayır. Orada daha çok geliyor.
İçeride içemeyeceğim sigara.
Hiçbir yerde içemeyeceksin. <laughs>
Balkonda mı içseydik? Ama boş ver, boş boş.
Nasıl hava? Çıkalım mı?
Vallahi çıkalım istersen. Hazır yamaç uyurken çıkıp bir kahve içene kadar üşümeyeceğiz ya.
Ben üşümem de.
E, getir tablayı.
Donarsınız.
Buğlem de rahatlayısın burada camı açmadan. Hı.
Sodanı ver.
Çıkalım azıcık hava alalım.
Montunu giy o zaman. Halılar gözükecek şimdi oldu da halılarım da.
Ee, yıkatmışın ne var ki? Allah'ına. Allah'ını yıkatmış Neşkom. Işık da yanmadı. Ha. Allah'ını yıkatmış hepsini evladım. Tertemiz evladım. Tertemiz misler gibi. Her taraf pırıl pırıl. Bu halıyı da çocuklar var diye kışın yayıyor. Yoksa halıları daha değişik.
Tam çocuklara kışlık bu.
Anne hem büyük hem kalın.
Hem büyük. Yunalı. Yaz geldi mi değiştiriyor. Işık nereden?
Şey, oradan.
Buradan.
Ha, bas. Yukarı. Tamam. Işığı da mı açtın anne?
Açtın mı? Açtın mı ki?
Açtım.
İşte açmış gibi durmayan.
Zaten bir şey düşük seviyede ya.
He?
Düşük ya.
Ee,
Yandıkça aydınlanıyor.
anladım.
Anne, bu hırkayı cumartesi pazarından yüz elli liraya aldım.
He. He. Hani gö- içeride göstersen gel bakayım. Hani? Bu şeyden sosyete pazarına.
Evet. Elle bak.
Oo, Aykut diye gitmiş oraya anne, ne ucuz şeyler var. Vallahi çok güzel Neşkom. Ben de gitsem de baksam.
yüz elli lira bu.
Ana.
Sana bir de elli liraya aldıklarımı göstersem.
Hadi be. Hani? Vallahi Neşkom. Gitmem lazım. Ben hiç gittiğim yok. Heh.
Anne gidip bakman lazım ama seçmen lazım.
Aykut gitmiş arkadaşlarınla.
Hı.
Anneciğim değil.
Bulamamış mı? Ona göre çok güzel şeyler vardı.
Kalabalık. Sen tut bunu. Çok ka- vardır diye kalabalık gitmişler.
Ha, seçememiştir.
Gerçi Aykut da pek bakmaz öyle şeylere. Senin için he?
Bakar. Aykutluk çok güzel şeyler var.
Var mı?
Of.
Marka takılı yok.
Marka var zaten.
He.
Birkaç tane marka var.
Ay, tamam o zaman. Oh. Şimdi sana zahmet, bana eziyet. Ben bunu burada kapatayım. Şu senin fincanınla bir kısa video çekeyim.
Ya anne vallahi billahi ya.
<laughs> Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun, bize de afiyet olsun. Biz şimdi ana kız bir keyif yapalım.